Zombie Apocalypse.
Herkese tekrar selamünaleyküm dostlar. Hepiniz tekrardan Eğitici Dayı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Play Store'dan indirdiğiniz uygulamaları nasıl son sürüm yapıp kullanabiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi ve video bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet dostlar, hoş geldiniz tekrardan. Şimdi Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Play Store'a geldikten sonra örnek vereyim, herhangi bir uygulama indirdiniz. WhatsApp diyeyim mesela. Şimdi siz bu WhatsApp'ı indirdiniz. Ama WhatsApp'ı son sürüm kullanamıyorsunuz. Düşük. Bunu nasıl güncelleyeceğinizi de bilmiyorsunuz. Şimdi Play Store'a girdikten sonra en ilk sayfa çıkan, yani bu sayfaya şu sol tarafta 3 tane eksi gibi işaret var. Buna basıyorsunuz. Ondan sonra burada uygulamalarım ve oyunlarım var. Ona basıyorsunuz ve güncellemeler denetleniyor yazıyor. Burada mesela Facebook, Google, Google Chrome, Hangouts, haritalar. Mesela ben bunların hepsini güncellemedim. Burada güncelleme geldiği zaman siz buradan güncelleye basıyorsunuz. O uygulamayı hemen güncelliyor. Eğer güncellememişseniz uygulamaya girdiğiniz zaman size söylüyor, diyor ki güncelleme mevcut. Bunu güncelleyin, ondan sonra gelin. Ya da son sürüm hatası verip uygulamadan atıyor arkadaşlar. Türlü türlü hatalar var. Yani böyle yaparsanız güncelleyebilirsiniz. Bunun ayarlamasını da göstereyim. Arkadaşlar ayarlar kısmına geliyorsunuz ve burada uygulamaları otomatik güncelle diyor. Siz bunu kendi zevkinize göre yapıyorsunuz. Burada herhangi bir ağ üzerinden, yalnızca kablosuz ağ üzerinden uygulamalar otomatik olarak güncelleme. Yani bu şimdi herhangi bir ağ üzerinden diyor ya. Bunu siz internetiniz açık olduğu zaman yani tüm uygulamaları hepsini güncelliyor. Hepsini arkadaşlar. Yalnızca kablosuz ağ üzerinden. Yani siz mobil verinizi açarsanız mobil verinizden güncellemiyor. Sadece Wi-Fi modem gibi şeylerden güncelliyor arkadaşlar. Ama uygulamaları otomatik olarak güncelleme dediği zaman siz az önce giriş yaptığım gibi siz de elle, yani manuel olarak basıyorsunuz, giriyorsunuz. Ondan sonra manuel olarak kendiniz güncel yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer dediğim gibi manuelden çıkarmak istiyorsunuz, oradan otomatiği ayarlıyorsunuz. Otomatik olarak kendi güncelliyor arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuz. Umarım kanalımıza memnunsunuzdur. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Allah
Are you satisfied?